Evet, başladık. Ee, şimdi altmış dört bitlik e, kaydırmalı kaydediciden dört tane kullanarak iki yüz elli altı bite e, ulaşmış. E, böyle şeyler e, birçok yerde kullanılır aslında. E, müzik sistemlerinde, ses sistemlerinde, görüntü sistemlerinde e, bunlar vardır. Mesela e, tam, tam böyle değil de mantık olarak e, ne işe yaradığını anlatmak için e, söylüyorum şimdi. Vereceğim örnek onun için. E, mesela e, canlı yayın yapan radyolar ya da televizyonlar e, biraz gecikmeli olarak onu yayına verirler ki yayın sırasında istenmeyen bir şey konuşulursa e, bu e, işte küfürlü bir konuşma olabilir ya da alaka şuna buna uygun olmayan sansürlü bir konuşma olabilir. E, bu durumda araya üç beş saniye bir gecikme koyabilirler. E, genelde de yaparlar bunu zaten. Böylece bir konuşma olduğu anda gecikmeden kaynaklanarak çıkışa sesi iletmezler ya da görüntüyü. E, bu anlamda geciktirme için e, çok işe yarar. E, buradan da anlıyoruz ki zaman geciktirmesi için de bunu kullanabiliriz. Burada da anlattığı böyle bir şey. Kaydırmalı kaydediciden bahsetmiş. Bu entegrede buymuş. Ee, seri bilgi girişlerini vermiş. Ee, burada kırk yedi otuz birin içerisinde P D F'sine bakmadım ben ama anladığım kadarıyla içinde dört tane e, giriş çıkışı var. Şöyle ki D sıfırdan giriyor, buradan çıkıyor. Bur D birden giriyor, buradan çıkıyor. Sırayla birini girip çıkıyor. Eğer ben bir, birincinin girişini alıp ikinciye, birincinin çıkışını alıp ikinciye giriş yaparsam bunları bu şekilde peş peşe bağlamış e, olurum. Burada anlatmak istediği o. E, burada da e, yetmiş dört doksan bir A entegresinin lojik sembolünü ve iç yapısını vermiş. E, iki tane A B girişi var. Bir tane clock girişi var. Çıkışı e, Şuradan Q yedi çıkışı var. <clears throat> Yani içerisinde sıfırdan yediye kadar e, flip floplar var. R S flip flop kullanmış. Buradan girişini kaydırarak buradan e, alıyor. En sondan alıyor. E, veri girişinin olabilmesi için e, yani iki veri girişi değil burası aslında. <clears throat> A ya da B bir tanesi birdeyken diğerinden e, veri girişi kabul ediyor. Bu, bu kapının amacı o. Yani bir tanesini veri girişini aktif pasif yapmak için kullanabiliyor. Seri giriş paralel çıkışlı kaydırmalı kaydediciler. Girişi seri, çıkışı paralel. Yani biraz az önce yaptığımız örneklerde vardı zaten, bunu yine anlamıştık. Burada yetmiş dört yüz altmış dört entegresini vermiş. sekiz bitlik kaydırmalı kaydedici var burada. E, clock pulse ile beraber seri veriyi giriyor. Soldan çıkışımız paralel. Aynı şey burada da anlattığı aynı şey zaten. Aşağıda da bunu D flip flop'la gerçekleştirilmiş olduğunu gösteriyor. D sıfırdan D yediye kadar sekiz tane flip flop kullanmış. Buradan giren veriyi sırayla kaydırıyor. Artık bunu anlamak kolay. Ve çıkışı istediği bir anda paralel olarak okuyabiliyor. Ee, yaygın olarak kullanılır bu tür şeyler. Devre yaparken ihtiyaç olur. Paralel giriş, seri çıkışlı kaydırmalı kaydediciler. Bunda girişimiz paralel, e, çıkışımız seri. Yine bir clock, clock ucumuz var. <clears throat> Bir tane de silme ucu var. Burada gösterdiği de e, aynı şey. E, clock pulse'ını iki tane kullanmış. E, dataları buradan giriyor ve çıkışını da buradan alıyor. E, şuradan bakarsak e, clock pulse bir ve clock pulse iki e, birer NAND kapısı, yani bunları almış, şurada O R kapısına getirmiş. E, ne zaman aktif oluyor? Eğer P L pininden sıfır gelirse bunların çıkışı her halükarda sıfır olacağı için e, pasiftir. E, hani paralel load e, girişi pasiftir. Bunu aktif yaptığımızda e, Buradaki datalarımız set ya da reset uçlarını kullanarak datalarımız flip-flop'a yüklenir. Flip-flop'a yüklendikten sonra da e, clock pulse ile beraber buradan sağa doğru bunu kaydırır. Mantık yani paralel girdi, seri çıktı. Flip-flop'larda da burada nasıl çalıştığını gördük. Evet. Paralel giriş, paralel çıkışlı olanlar var. Bunlar bellek ünitesi gibi aynen. Ee, girişimiz D girişlerimiz bu altı bitlik girdi ve aynı aynısını çıkışa aktaracak. Ne zaman? Ee, clock pulse'ı geldiğinde bunları çıkışa aktaracak. Clock pulse'ı gelmeden önce aktarmayacaktır. Clock pulse ile beraber girişi çıkışa aktaracak. Hepsini aynı anda. Bir tane de <clears throat> main reset ucu kullanmış. Bununla da çıkışları istediği bir anda resetleyebilecek. yetmiş dört yüz doksan beşin pardon bu yetmiş dört yüz yetmiş dörtmüş buradaki. İki yönlü farklı giriş çıkış kombinasyonları olan e, entegreler de varmış. Universal Register olarak isimlendiriyor bunu. E, yetmiş dört yüz yetmiş sekiz. E, bakalım ne var burada. Şimdi aslında e, devrenin iç yapısını görmeden de buradan ne demek istediğini az çok anlayabiliriz. Biliyoruz ki Q bizim çıkışlarımız. Şuradan çıkış alabiliyorum. Buradan da giriş olduğunu görüyorum. Okların yönlerinden de belli zaten. Bunlar da paralel girişlerim var. O zaman e, ses clock ucunda var. Aynı. E, geriye ne kaldı? Girişler olarak burada shift right, shift left. Yani e, sola kaydır, shift right sağa kaydır, shift left sola kaydır. Buradan hangisini aktif yaparsam o yönde kaydıracaktır. E, datayı seri olarak da e, girebiliyoruz bunda. E, şurası data seri. Eğer seri enable ise S E ucumuz paralel mi, seri mi veri girişi yapacağını gösteriyor. Ee, e, seri enable, paralel enable. Bunlardan hangisi birse onun dediği olacak. İkisini de aynı anda yapamayız zaten, mantıklı değil. Eğer e, S E bir ise seri giriş var. P E bir ise, bir ise paralel giriş olacak. Paralel giriş olurken bunlar aktif olacak. P sıfır, P bir, P üçe kadar bu girişlerim seri enable aktifse data girişim de buradan olacak. Ee, hangi yöne doğru dönecek? Onlara da shift left, shift right ve shift left uçlarını seçerek sağa veya sola kaydırabiliriz. Burada da bu anahtarlamayı göstermiş. Seri enable, paralel enable kısmını yapmak için aynı şey. Ee, şimdi zaman gecikmesi için uygulanır. Biraz önce aslında bahsettiğim böyle bir şeydi. Mesela e, bu seri e, kaydırmalı kaydedici ise bu, seri giriş, seri çıkışlı ise her bir kapı bir mikrosaniye gecikme sağlıyorsa ve sekiz tane kapı kullanılmışsa bunda sekiz mikrosaniyelik bir gecikme oluşacaktır bunda. Burada bahsettiği bu kaydırma sinyaliyle beraber işte bir megahertzlik bir e, clock sinyali bir mikrosaniyede bir, her bir mikrosaniyede bir kaydırma yapacaktır. Ve sekiz tane datam olduğu için girdiğim datanın çıkışa e, ulaşması sekiz pulse gerektirecek ve toplam sekiz mikrosaniye gecikme sağlamış olacağız. Burada anlattığı bu. E, halka sayıcı olarak kullanılabilir diyor. Evet. E, giriş alıp, yani bir yerde çıkış alıp girişe verirsek bir halka e, sayıcı olarak kullanabiliriz. Geçen derste halka sayıcıları görmüşüz. Dönüyordu bilgi kendi etrafında. E burada çıkışı alıp girişe bağlarsam bir halka sayıcı yapmış olurum. Verdiğim data neyse sürekli dönüp durur içerisinde. E, seriden paralele veri dönüştürmek için kullanılır. E, burada anlatıyor. Girdiğimiz veriyi, seri veriyi alıyor, paralel olarak bize verdiğinden bahsediyor. <clears throat> e, Evet, ben daha önemli olan şu konudan biraz bahsetmek istiyorum. Çok yaygın olarak e, kullanılan bir sistemdir. U A R T. E, USART olanı da vardır bunun. USART diye isimlendireni de var. U A R T, Universal Asynchronous e, Receive Transmit. Yani Universal Asenkron alıcı verici. E, seri veri transferinde çok yaygın olarak kullanılır. E, bütün mikro işlemcilerin U A R T girişi hemen hemen hepsinin vardır. Çünkü çok yaygın kullanılır. Ee, ya da bilgisayarların seri portları böyle çalışır. Ee, şimdi yeni laptoplarda artık seri port girişi yok. Ama burada da U S B'yi seri port gibi kullanmayı e, imkanı var. Bu dönüştürerek buna benzetirler onu. Veya e, bilgisayarların ya da cep telefonun Bluetooth'u bu mantıkla çalışır. Bir U A R T girişidir. Ne olur burada? Diyelim ki bu U A R T girişi genelde mikro işlemcilerin içindedir zaten. Yani bu bundan ayrı düşünmeyin onu. Ayrı olarak yapabilir miyiz bunu? Olmayan için yapabiliriz, evet. Ayrı dönüştürücüleri de var bunun. Ama günümüzdeki mikro işlemcilerde U A R T birimleri mikro işlemcilerin ya da mikro denetleyicilerin, yani P I C'in, Arduino'nun veya benzeri e, işlemcilerin, mikro işlemcilerin, mikro denetleyicilerin içlerinde bu U A R T girişlerinden en az bir tane, genellikle birden fazla, birden çok e, bu girişler vardır. Ne amaçlı kullanılırlar? Veriyi bir yerden bir yere transfer ederken e, genelde seri olarak bilgi transfer edilir. E, şöyle ki, diyelim e, sekiz bitlik bir veriyi göndermek istiyoruz. sekiz, sekiz bit veriyi aynı anda göndermek için sekiz tane kablo bağlamam gerekir. E, şimdi E, Ethernet e, kabloları sizi, sizi bu anlamda şaşırtmasın. Ethernet kabloları da aslında e, seri olarak çalışırlar. Yani evet, Ethernet kablosunda sekiz tane kablo vardır onun içerisinde. R J kırk beş konnektöründen bağlanan yapıda evet, sekiz tane kablo vardır. sekiz hat vardır ama <clears throat> bunlardan sadece iki tanesi veri alıp göndermek için kullanılır. Bir tanesi sadece veri göndermek için kullanılır. Diğeri ise sadece veri almak için kullanılır. Ethernet'te kullanılan diğer art altısı verinin e, güvenliğini sağlamak amaçlıdır. Kısaca böyle diyebiliriz. E, bilgisayarımızda e, bir sonraki dersin konusunda aslında var onlar biraz ama şimdiden biraz değişelim, değinelim. E, bilgisayarımızda e, registerler e, genelde sekiz bitten fazladır. Bir e, on altı F seksen dört veya da on altı F sekiz yüz yetmiş yedi gibi pikler ya da Arduino'da kullanılanlar, işlemciler, e, Atmel'in işlemcileri, bunlar sekiz bitliktirler. Ne demek bu? Registerler sekiz bitlik veri saklayabilirler. E, ya da bir anda sekiz bitlik veriyi transfer edebilirler içlerinde. Oysa bunların çok daha gelişmiş olanları vardır. Mesela bilgisayarlar e, genelde artık altmış dört bitlik veri registerleri vardır. altmış dört bit veriyi aynı anda bir yerden bir yere transfer edebilirler. Fakat ben verimi bir bilgisayardan başka bilgisayara ya da bir mikro işlemciden bilgisayara ya da mikro işlemciden bir devreye altmış dört tane kablo bağlayarak mı göndereceğim bunu? Hayır. Bu masraflıdır. Hem de sağlıksızdır. Bu kadar kablonun yan yana olması bunlardan veri gönderilmesini zorlaştırır ee, ve verinin birbirlerini bozmasına da e, sebep olurlar. Özellikle hızlı veri göndermeye kalktığımızda oradaki veriler birbirlerini endüktif, kapasitif etkilerden dolayı bozarlar. Bu nedenle Çok kablo kullanmak yerine bir tane göndermek için kullanalım, bir tane de almak için kullanalım diye bir sistem, bir standart geliştirilmiş ve buna da U A R T denilmiş. Biz verilerimizi paralelden, paralel bir registerin içerisinde saklarız, seri olarak çıkışa veririz. Karşı taraftaki de bunu seri olarak alır, çıkışa paralel verir. Bu, bu bunlar mikro işlemcilerin içerisinde zaten vardır. Böylece veriyi tek tek gönderip ama aynı anda paralel çıkıştan alarak kullanırlar. Hangi hızla gönderiyorsa alıcı da o hızda alması lazım. Eğer gönderenin hızıyla alanın alma hızı aynı değilse e, kayba olur. Kaybolduğu için de veri kesinlikle bozulur. Bu nedenle eğer U A R T bir haberleşme kullanılacaksa her ikisi de der ki işte ben dokuz bin altı yüz baud rate'de haberleşeceğim. Öteki de dokuz bin altı yüz baud rate'e ayarlanır. Ya da yüz on beş bin iki yüz veya daha fazlası. Arada değişik olanlar da var. Ee, bu baud rate e, saniyede transfer edilen bit sayısını ifade eder. Ya da B P S olarak da e, isimlendirilir. Bit per second, saniyedeki bit transfer sayısı.